Peki sen nasıl gördün abi Talisca'yı ve Fenerbahçe'nin Ocak ayını iyi geçirdiğini düşünüyor musun günün sonunda?
Skriniar transferi çok iyiydi.
Hı hı.
Birçok şeyi halletti savunma konusunda. E, ama asıl hücumda Fenerbahçe bir ekleme yapmamış oldu bence. Yani Talisca şu anki fiziksel seviyesine göre bence elinden geleni yapmaya çalışıyor bu arada. Onu ayırıyorum. E, ama Fenerbahçe elinde iyi bir fırsat vardı. Ki Saint-Maximin'in de gözden düştü, düştüğü, neredeyse Napoli'ye gideceği bir senaryoda. E, hep ben şu örneği veriyorum. Lookman tarzı bir oyuncuya ihtiyacı vardı bence Fenerbahçe. Atalantalı Lookman gibi.
Hı hı.
E, biraz daha topu alıp sorumluluk alabilecek, daha hareketli bir hücuma çevirebilecek bir oyuncuya ihtiyacı varken ciddi bir maliyet altına da girip yine benzer bir oyuncuya gitmesi Fenerbahçe çok büyük hataydı bence. Yani Talisca çünkü sizi başka bir seviyeye taşımıyor.
Öyle.
Yani mevcut, mesela Tadic'e göre daha iyi şeyler yapabilir belki. Daha iyi şutördür. Belki oyuna katılımı daha farklı olur. Ama benzer oyuncular Dzeko, Nesyri, Tadic, Talisca hepsi topu alıp basıp gelecek <laughs> oyuncular değiller. O nedenle bence o fırsat tepildi.